Kimileri ona kolaylıkla yerli Maradona, yeni Sergen Yalçın veya yeni ve yerli Lionel Messi dedi. Yerli Messi. Söylemesi ne kadar kolay değil mi? Yerli Messi. Peki ya yerli Messi olabilmek için tek gereken şey yetenek midir? Yoksa yetenekten daha fazlası mı? Bugün bu videoda daha fazlası olan kelime öbeğine dikkat çeken bir kariyer, yani Muhammed Demirci'nin kariyeri sizlerle olacak. Herkes onu henüz on yaşındayken yaptığı çalımlar, bitiriciliği, asistleri ve tekniğiyle tanıdı. Bir anda tüm Türkiye'nin gündeminde yazılı ve görsel basında Muhammed Demirci'nin hikayesi bizlerle olmuştu. Muhammed Demirci üç Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Amasya Göynücek'te dünyaya gelmiştir. O iki bin beş yılında hayatımıza yerli Messi olarak dahil edildi. Barcelona'nın istediği çocuktu o ama kariyeri maalesef hiç de istenen ve beklenen gibi olmadı. Muhammed Demirci'nin hikayesi birçok genç futbolcu için ibretlik bir öykü olarak arşivin tozlu raflarında kendine yer buldu. Henüz bebekken ailesiyle beraber İstanbul'un Aksaray semtine göç eden Muhammed Demirci çoğu futbolcu gibi geçim derdiyle çocuk yaşta tanışmıştır. Dört kardeşi olan Muhammed Demirci'nin babası asgari ücretle çalışıyor, altı kişilik aileye zor yetiyordu. Apartmanın bodrum katında yaşayan Muhammed Demirci, Aksaray semtinin sokaklarında beş yaşındayken Meşin Yuvarlak'la tanışmıştır. Mahalledeki arkadaşları yedi yaşına geldiğinde Muhammed'i kolundan tutup Beşiktaş'ın Fulya'daki futbol okuluna götürmüştür. Muhammed o dönemde sevinçten çılgına dönerken o sevinç maalesef kısa sürmüştür. Beşiktaş Futbol Okulu'ndaki hocalar Muhammed'e aidat ödememen halinde futbol okulundan faydalanamazsın ve bu malzemeler için de ücret vermen gerekiyor deyince Muhammed'in yüzüne acı bir gerçek olan geçim sıkıntısı belki de ilk kez o an çarpmıştı. Muhammed hüngür hüngür ağlarken ondaki yeteneği gören akademideki hocalardan birisi olan Önder Karaveli Muhammed'in yanına gider ve onu teselli ederek bana biraz zaman ver demiştir. O sırada Muhammed'in ailesi de Aksaray'dan Gazi Osman Paşa'ya taşınır. Babasının işsiz kaldığı, annesinin de apartman görevlisi olarak çalıştığı dönemde Muhammed Demirci'nin yine bir adresi başka bir bodrum katı olmuştur. Muhammed bir gün futbol oynarken mahallede karşısına ona destek sözü veren Önder Karaveli çıkar ve Muhammed'i Gazi Osman Paşa'da yer alan Gençler Birliği Kulübü'ne götürür. Kulübün başkanı ve aynı zamanda Beşiktaş Futbol Okulu tesislerinin de sahibi olan Seyit Ateş ve Muhammed'in tanışması o tarihte gerçekleşir. Seyit Ateş Muhammed'i izlediğinde aklını yitirecek gibi olur ve Muhammed'in ekstra üstüne titremeye başlar. O günler hakkında konuşan Seyit Ateş, gözlerime inanamadım. Hani derler ya büyümüş de küçülmüş, onun gibi bir şey. Çalımları, paslarıyla Muhammed beni mest etti. Ben o an onun dahi olduğuna kanaat getirmiştir sözlerini ifade ederek hayranlığını dile getirmiştir. Seyit Ateş o dönem Muhammed'in bütün masraflarını karşılamış, hem futbol hem de eğitim masraflarının tamamını kendi cebinden ödemiştir. Muhammed'in babasına da iş veren Seyit Ateş adeta Muhammed'in geleceğini sil baştan planlamıştır. Yaşıtlarına göre küçük ebatlı olan Muhammed'in kemik ölçümlerine göre beslenmesini sağlayan Seyit Ateş, kamuoyunun önüne çıktığında zorlanmasın diye Muhammed'e özel hoca tutarak diksiyon eğitimi de verdirmiştir. Muhammed Demirci'yi ilk olarak Galatasaray istese de Seyit Ateş Beşiktaş taraftarıdır ve gönlü her zaman Beşiktaş'tan yana olduğu için Muhammed'in Beşiktaş'a gitmesini istemiştir. iki bin beşin Kasım ayında Beşiktaş Kulübü ile görüşmelere başlanırken Seyit Ateş Muhammed için bin beş yüz T L aylık ücret istemiştir. O dönem Beşiktaş yönetimi ise on yaşındaki çocuğa o kadar maaş mı verilir diyerek reddetmiştir. Seyit Ateş ise Beşiktaş'ın bu tutumuna sinirlenerek Muhammed'i kolundan tutup Fenerbahçe'ye götürmüştür. O dönem Fenerbahçe Kulüp Başkanı olan Aziz Yıldırım hiç düşünmeden tüm şartları kabul ederken yetiştirme bedeli olarak da iki yüz bin T L ödemeyi kabul eder. Faruk Ilgaz tesislerinde bir araya gelen taraflar her konuda anlaşırken Aziz Yıldırım'la sözleşmedeki bir madde üzerine anlaşmazlığa düşen Seyit Ateş masadan kalkar. dokuz Mart tarihinde ise Beşiktaş ikinci Başkanı Murat Aksu Seyit Ateş'i arar ve Muhammed için tüm taleplerinizi kabul ediyoruz der ve Muhammed resmen dokuz Mart iki bin altı tarihinde Beşiktaş altyapısına on bir yaşındayken transfer olur. Ve işte Muhammed'in hayatındaki kırılma anı ve Seyit Ateş'in kahrolduğu o an. Yani Muhammed'in ilk kez Star T V ekranlarında yayınlanan Telegol programında görünmesi. Seyit Ateş Muhammed'i iki bin sekiz yılında karakteri ve yeteneği olgunlaşınca kamuoyuna tanıtmak istese de bu planı sekteye uğramıştır. on dokuz Mart tarihinde Beşiktaş alt yaş takımının Beylerbeyi maçında göz kamaştıran Muhammed'in performansının yayınlanması Muhammed Demirci'nin kariyerini bitiren an olarak uzun zaman sonra hatırlanacaktır. Alt başlıkta yazan Ronaldinho'ya benzeyen çocuk parmak ısırtıyor sözleri Muhammed Demirci'nin kariyerine erken yaşta mal olacaktı. Bu görüntülerin yayınlanmasını ve tüm kanallara yayılmasının ardından üç gün sonra oynanacak olan Beşiktaş ve Galatasaray miniklerinin karşı karşıya geleceği karşılaşmada inanılmaz şeyler yaşanmıştı. İlk kez minik takım maçını yirmi televizyon kamerası, elli gazeteci ve sayısız taraftar takip etmekteydi. Muhammed o maçta hiçbir şımarıklık yapmayarak sahada lider oyuncu görevini sergilemiş, bir de asist yapmıştır. Muhammed'in bir günde yaşadığı popülarite onu çok etkilemese de, Muhammed şımarık bir çocuk haline gelmese de yine de hayatında belli başlı gözle görülür değişiklikler yaşanmaya başlamıştı. Arkadaşlarının ona olan ilgisi artmış, sokakta oynayamaz hale gelmiş, oldukça kıskanılan bir çocuk olmaya başlamış ve yeni yeni akrabaları ortaya çıkmaya başlamıştı. Üç kez okulunu değiştirmek zorunda kalan Muhammed artan ilgi nedeniyle dört kez de yaşadığı evi değiştirmek zorunda kalmıştır. Alt yaş takımıyla katıldığı uluslararası ve yerli organizasyonların tamamında en değerli oyuncu seçilen Muhammed ilk kez iki bin altı yılında Barcelona'nın radarına girmiştir. Şimdi Muhammed ufak tefek bir çocuk. Aynı Messi gibi. iki bin altı yılına kadar baktılar, Muhammed hiçbir şekilde büyüyemiyor ve yaşıtlarından hala daha küçük görünüyor. İşte Muhammed için ilaç tedavisi de o dönemde başlamıştı. iki bin yedi yılında ise Seyit Ateş'e Barcelona resmen teklifte bulunmuş ve on günlük bir denemeyle ikiliyi İspanya'da ağırlamak istemiştir. Muhammed Demirci iki bin yedi yılında resmen Barcelona tarafından denenir ve Barcelonalı yöneticiler mest olur. O dönem Messi rüzgarı dünyada eserken Barcelona yeni Messi'yi bulduk dercesine havalara uçar.
Muhammed önce kendi yaşıtlarıyla maça çıksa da ona hafif gelmesi nedeniyle iki yaş üstü yaş grubuyla idmanlara çıkmaya başlar. İspanyol Marca gazetesi Muhammed Demirci'yi manşete taşıyarak işte Barça'nın yeni Messi'si diye lanse eder. Barcelona hemen oracıkta anlaşma yapmak ister ve Muhammed'in haklarına sahip olan tek kulüp olmak için Seyit Ateş'e görüşmelere başlar. Muhammed'e bütün olanaklar altın tepside sunulmuştur. Muhammed ailem olmadan gelemem deyince Barcelona ailesinden uzak kalması gerektiğini inanarak Muhammed'i tek başına orada kalmasını söyler. Muhammed'in ailesi de bu projeye hayır deyince Muhammed de mecburen Beşiktaş'a döner. Yıllar sonra o günlerle ilgili konuşan Muhammed Demirci, orada kaldığım on gün bana çok şey kattı. on günün sonunda tek başıma gelmem şartıyla beni almak istediler. Ama ailem tek başıma gitmemin uygun olmadığını düşündü. Ben de tabii ki bu karara saygı duydum ve Beşiktaş'ta devam ettim sözlerini kullanmıştır. iki bin on yılına kadar Juventus, Chelsea ve West Ham kulüplerinin de radarında olan Muhammed hiçbir takımla anlaşmayarak Beşiktaş'ta yoluna devam etmiştir. on altı yaşındayken A iki takıma yükselen ve on bir Ekim iki bin onda üç yıllık profesyonel sözleşmeye imza atan Muhammed Demirci o dönemde bir rüya yaşamıştır. O dönem takımı formasını giyen Guti onun hakkında geleceğin en önemli yıldızlarından birisi olacak. Beşiktaş geleceğin Messi'sini kadrosunda bulunduruyor. Tüm dünya bu futbol dehasını konuşacak sözlerini ifade etmiştir. Hatta o dönem Real Madrid'in başında bulunan Jose Mourinho Guti'yi sık sık arayarak Muhammed Demirci hakkında bilgi sahibi olmak istemiştir. Ronaldinho ve Sergen Yalçın'ı kendisine örnek alan Muhammed Demirci, yüzyılın son harikası olarak sık sık televizyona çıkıyor ve parıltılı hayatın tadını çıkartıyordu. Şöhret basamaklarını çok hızlı tırmanan ve on yaşından beri basının gözdesi olan o çocuk artık ergenlik günlerindeydi ve yanlış kararlar almaya başlamıştı. Beşiktaş formasıyla sadece on sekiz resmi maça çıkacak olan Muhammed potansiyelinin altında kalarak yalnızca bir asist yapacaktı. iki bin on üç yılında sözleşmesi üç yıl daha uzatılan Muhammed için artık sabır doluyordu ve doğal olarak Beşiktaş taraftarı, yönetimi ve teknik heyeti ondan daha fazlasını yapmasını bekliyordu. Ama bir süre sonra Muhammed'in adı futbol programları yerine magazin programlarında duyulmaya başlanmıştı. Muhammed artık on sekiz yaşındaydı. Kendi parasını kazanıyor ve kendi parasını istediği gibi harcamaya başlıyordu. Gece kulübünde çekilen fotoğraflarının basına sızması, aldığı sözleşme parasıyla son model araba alıp onunla kaza yapması ve futboldan uzaklaşması. Hal böyle olunca Muhammed'e yıllarca sabreden Beşiktaş yönetimi daha fazla sabredemeyerek oyuncuyu kiralık olarak Gaziantep Büyükşehir Belediye'ye kiralık olarak göndermiştir. Gaziantep Kulübü de Muhammed'in sözleşmesini feshedince bir anda tüm dünyanın istediği Muhammed kulüpsüz kalmış ve Norveç takımlarından Rosenborg kendisini denese de fizik gücünün yetersiz olmasından dolayı transfer etmemiştir. Ardından sayısız takımda forma giyen Muhammed Demirci şu anda yirmi altı yaşında ve ikinci lig ekiplerinden Sarıyer takımının formasını giyiyor. Sanki kırk yaşında bir futbolcuymuş gibi upuzun bir futbol kariyeri öyküsüne sahip olan Muhammed'in öyküsü Gerçekten de şanssızlıklarla dolu bir öykü olarak genç futbolcular için aslında ibret alınabilecek bir öykü. Geçmişe dair pişmanlıklarını sık sık dile getiren Muhammed Demirci'nin en büyük hayali ise tekrar Beşiktaş formasını giyebilmek. Bir röportajında yaşananlar benim elimde olan şeyler değildi. Ben gazeteye ve televizyona çıktığımı arkadaşlarımdan öğreniyordum. Ben arkadaşlarım gibi her hafta maçlara çıkıyordum. Burada benim ne suçum var? Ama her zaman ben suçluymuşum gibi davranıldı. Elimde olsaydı çocukluğumda kameraların karşısında oynamak istemezdim sözleriyle haklı bir serzenişte bulunuyor. O dönem ailesinin yanlış tercihleri, basının yoğun ilgisi, çevre faktörü ve on sekiz yaşından sonra alınan yanlış kararlar sonucunda Muhammed Demirci kaybolan bir yıldız olarak akıllarda kaldı. Peki onu keşfeden ve on sekiz yaşındayken Muhammed Demirci'nin kendi kararıyla yolları ayırdığı Seyit Ateş ne mi yapıyor? Bu konu hakkında Seyit Ateş ne düşünüyor? Gelin Seyit Ateş'in bir röportajında verdiği sözleri dinleyelim. Ahde vefası olmayanın iki yakası bir araya gelmez. Bu tabir ders olsun. Muhammed çocukken bir sporcunun yaşaması gerektiği gibi hayat sürdürüyordu ama on sekiz yaşına geldiğinde bağımsızlığını ilan etti. Ben de o bağımsızlığını kabul etmedim. Ben onu evladım gibi sahiplenmiştim. Oysa bir evlat babasını ömür boyu dinlemeli sözleriyle sitemkar açıklamalarda bulunmuştu. Arkadaşlar öyle veya böyle biz Muhammed'i el birliğiyle harcadık. Düşünün ki çok zor bir hayatınız var. on yaşındasınız ve bir anda milyonlar üstünüze çullanıyor. Affedersiniz de hanginiz, hatta hangimiz doğru kararlar alabilirdik ki? Evet sevgili izleyenler, Muhammed Demirci'nin öyküsü sizlerleydi. Siz de bu videoyu ve kanalımızdaki diğer videoları beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.